Azrahil bedel arz etmiş tanımadım birileri bana kastetmiş Yedi cihan benim adama bir zikret Muhammed Ali gibi yıldızım var siklet Külhan beyli taslayan babacan göt maddesi Yoluma bir düştan birileri seni beton gibi yere serecek Adalet mülkün temeli de diyecek Yine yürürüm bu yolda Kardeş dönmem ölürüm burada Yine gidiyon o yolda kardeş dedi kim birileri kim düşman bana Ben düştüm baba küstüm sana Bir daha bu derede güneşe değmem Dolarım düşürüm yüzümü de göstermem Bit uğruna pireleri yakmam Pire uğruna yastığı satmam Ben onca götlerin arasındayken Zaten bir a**çık aramam Sağ soluma bir duvar örmüştüm Duvar telini bile dost görmüştüm Beni keklik gibi vuracaktın Ben yaralarımı da görüp ölmüştüm Ey devran yüzünü biten bana Vur ya da köftüğüm et bana Neden hep benim üzerime geliyor Kaç senedir sen pastadan kendine pay biç Kalbi buz kestiren yavşaklar Doymadı hadi damarımı kes kan iç Beni beni vurdu beni pusuda düştü dedi Puştum biri ahım aldı Belalar başa kaldı Beni beni vurdu beni pusuda düştü dedi Puştum biri ahım aldı Belalar başa kaldı Be hak Yemedim hakta yedirtmem Hak yedi diye de kimseye dedirtmem Bak hak yiyenin hakkını veririm Hak yiyen uğrana kaçmadan ödetim Yine bedel ödedim, ödediğim bedeli de teyit edebilirim Ben insan hukuk ahtan yanayım, kirli çamaşırın dökebilirim Beni zorlama dostum, zor bilirim ama harbi yoruldum Seni zorlara dostum, dondurabilir kaç kavgaya koştum Kızım var bu fırtınada duruldu, ben susalı bütün bebeler adam oldu Sana alem adamlığı bozdu, her sokakta konuşurdu Parasını verdim birileri vurur onu Birileri yatar ama diğeri de bulur onu Mapustan daire bir hayat yokken Dokunma bana bu dilim keskinken Kalbim ceset torbaları gibi Kimi daha deri ve de, kimi öyle taklit Sana ego gibi gelen tavırlar Tavrıma böyle kıran kansızlar Bak ölmedim halen Mahalleme de dönmedim hatem Asfaltları kana bulayana veletin Tek teke, girelim koçum aslan Korkmadım asmından, bu yüzden asmam olmazdı. Baştan böyle şarkılar yazabiliyorsam kanına kaynayan kaypaklıklar. Beni beni vurdu beni, huzurda düştüm.